Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çamlıca Camii'ne gideceğiz. Hadi hemen yola koyulalım. Arkadaşlar, şu an caminin içine giriyoruz. Arkadaşlar, şu an asansörün yanına geldik, camiye gireceğiz. Arkadaşlar, şimdi merdivenden kayacağız. Hadi çıkalım. Hadi arkadaşlar, Çamlıca Camii'ne kesinlikle siz de gelin. Çok güzel. Kayıyorum, kayıyorum. Hazır mısınız? Yaşasın. Arkadaşlar, şimdi bu ayakkabılardan çıkacağız. Bakın, burada yerler var. Buradan çıkalım. Ay, ay biraz soğuk. Ay. <laughs> Buraya kadar çıkabiliyorum. Bir kat daha çıkayım bakayım. Ay, arkadaşlar, çıkamıyorum. Arkadaşlar, bu arada Bonibon, Bişuvasti, Fantastico ve Pamuk yanımızda arkadaşlar. Bonibon gelsene. Geliyorum, geliyorum. Ay.
Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Kuneyne'nin ve bizim kanallarımıza da abone olun arkadaşlar lütfen. Linkini koy tamam mı arkadaşlarımız linkten abone olsunlar. Tamam. Fantastico sen de gel. Arkadaşlar bu arada en iyi arkadaşım Fantastico. O yüzden Fantastico YouTube profil fotoğrafını ikimizi çekti. Gel bakayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Kuneyne'nin kanalına da abone olun. Bişuvastikler TV'de Bonibon Bessu'ya da abone olun. Bu arada arkadaşlar bilerek sessiz konuşuyoruz ki arkadaşlar camide biz rahatsız olmasınlar diye arkadaşlar. Pamuk sen de gel. Geldim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben de yeni kanal açmayı düşünüyorum. Ama büyük ihtimal açmam çünkü çok yoğun olmasınlar Bişuvastiler. Çünkü zaten Kuneyne Fantastico açtı. Ben açırsam şimdi daha yoğun olacaklar ve video yetiştiremeyiz arkadaşlar. O yüzden ben kanal açmayı düşünmüyorum. Çok düşünmüyorum yani. Ama istiyorum ama düşünmüyorum arkadaşlar. Çok şey yapar çünkü. Bişuvasti sen de gel. Arkadaşlar Bişuvastikler TV'ye abone olmayı unutmayın ha. Kuneyne'ninki de Fantastico'nunkine de Bonibon'unkine de abone olun arkadaşlar. Şimdi Kuneyne videosuna devam etsin. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. Gezelim biraz. Aa, ışık var. Arkadaşlar bakın. Nereye geldik? Çok güzel. Baksanıza. <laughs> Şurada bir fotoğraf çekelim. Çıkırt. <laughs> Arkadaşlar şu an merdivenden ben kayacağım. Arkadaşlar bu Şubat'ta Pamuk ve Fantastico korktu. Kuneyne kaydı, şimdi ben kayacağım. Bakıyorum. Nasıl, güzel mi? Bakın. Ay. Tutunayım arkadaşlar. Allah! Ay. Tosladım. Korkunç arkadaşlar. Ay düştüm. Çok korkunç. Çok şeymiş arkadaşlar ya. Kuneyne hiç korkmadı mı ya bundan? Ben çok korktum vallahi. Arkadaşlar Kuneyne'nin gittiği yer şurasıydı. Bakalım orada biraz da bize eğlenelim ya. Lay lay lay. Arkadaşlar ya burası çok aydınlıkmış baksanıza. Burası da çok güzelmiş ha. Çok sevdim. Lay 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 lay. Çok güzelmiş arkadaşlar ya. Ben çok sevdim burayı. Siz de gelin bir gün belki karşılaşırız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burayı çok sevdim. Arkadaşlarım da çok sevdi arkadaşlar. Ben de sevdim. Yani ben buradan çok mutluyum ya. Arkadaşlar üst katta pamuk getirdi gördük. Çok yüksekmiş gerçekten. Bir kat daha vardı. Çok yorulmuş arkadaşlar. O yüzden çıkmadı. Arkadaşlar biraz da Kuneyne dedi ki biraz da sen çek dedi. O yüzden biraz da ben çekeceğim arkadaşlar. Bu arada ben poşetten küçük bir çanta yapacağım arkadaşlar. Pamuğa göre, tam pamuğa göre aslında pamuk yapabilir bunu. Arkadaşlar şimdi başlayacak pamuk da şu an arkadaşlar arka kamerayı aldık. Biraz daha zor gözüküyor ve arkadaşlar çok karanlık gözüküyor. Çünkü arkadan güneş yansıdığı için arkadaşlar çok böyle karanlık gözüküyoruz. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir tane poşete ihtiyacımız var. Arkadaşlar evet ya, bir tane poşet alalım. Bir tane. Bir dakika, poşetin içindeki de boşaltacağım. Bir tane şöyle poşete ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi bunu iyice bir düzleyeceğim ben. Hatta bir dakika hemen düzleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle olacak. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz yapımına. Alttan arkadaşlar şöyle alıyoruz ve bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu tarafa doğru yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi herhangi bir taraftan arkadaşlar ben bu tarafı seçtim. Bu tarafı şu tarafa doğru katlıyorum. Görüyorsunuz böyle. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar bu yandakini böyle yapacağım. Ve arkadaşlar son olarak bunu da böyle yapacağım arkadaşlar. Sonra da gördüğünüz bu saplarını da şöyle geçireceğim. Şöyle. Şöyle geçiriyorum arkadaşlar. Diğerini de geçireyim. Şimdi şunları şöyle yaparsam tam olacak arkadaşlar. Bakın böyle bu taraflarına bir şeyler koyabiliyorsunuz. Böyle şu taraflara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yaptık. Şimdi arasına böyle küçük bir delik oldu. Gerçi daha fazla oluyordu ama şu an bende nedense olmadı. Belki de karanlıktan ben göremiyorumdur arkadaşlar. İçine herhangi bir şey koyabilirsiniz. Ben peçetemi koydum arkadaşlar. Siz isterseniz şeyinizde anahtarınızı falan da koyabilirsiniz. Pamuk gel. Geldim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. Burasını böyle geçireceğiz pamuğun. Yani sırt çantası gibi olacak arkadaşlar. Bildiğiniz sırt çantası. Bakın arkadaşlar oldu. Arkanı dön. Heh. Bakın. Böyle. Bence çok güzel arkadaşlar böyle olması.
Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Tam boyuma göre arkadaşlar ya. Böyle içine herhangi bir şey çok güzel. Mesela böyle peçetenizi koyarsınız, kimliğinizi ya da kartınızı koyarsınız. Ya da anahtarınızı falan da koyabilirsiniz arkadaşlar. Günlüklerin bazen anahtarları oluyor. Onu gizlemek için buraya koyabilirsiniz. Ya da ev anahtarınızı falan işte. Buraya sığabilecek her şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Bence çok, yani tam benim boyuma göre bir ayıcık için çok güzel oluyor. Arkadaşlar şu an caminin en üst katına çıkıyoruz. Çantamı da aldım bu arada arkadaşlar. Gerekli malzemelerimi de aldım. Çıkalım bir bakalım arkadaşlar nasıl bir yermiş. Çık çık bitmiyor arkadaşlar ya. Arkadaşlarımıza bakalım bir. Bakın arkadaşlar, arkadaşlarımız orada. Ne olmuşlarsa yeri yapmışlar ya. <laughs> Arkadaşlar burası çok yüksek. Çıkalım çıkalım. Vay canına. Gerçekten çok güzel. Bakalım arkadaşlar aşağıya. Arkadaşlar buranın daha üst katı var. Bakalım. Vay canına. Çok yüksek bakın arkadaşlar. Ben bir üst kata daha çıkmak istemiyorum. Çok yoruldum. Aşağı inelim. İniyoruz. Arkadaşlar bakalım ne kadar hızlı inebileceğiz. Geldik. <laughs> Arkadaşlar şimdi camiden çıkıyoruz, kütüphaneye gideceğiz. Arkadaşlar şu an kütüphaneye gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi asansöre bineceğiz arkadaşlar. Şimdi asansörü bekleyelim. Gelmiyor mu asansör acaba? Bir yandan da diğerini çağıralım arkadaşlar. Ha, geldi arkadaşlar asansörümüz. <laughs> Arkadaşlar burada ayna var. Buraya göstermeyeceğim çünkü gözükmeyelim. Aa, ne yapacağız ya? Aa, geldik. Ne çabuk geldik arkadaşlar. Ne dedi ya? Arkadaşlar şimdi ayakkabılarımızı giyeceğiz. Hemen poşetimizi atalım arkadaşlar. Hadi kütüphaneye gidelim arkadaşlar.
Aa, bakın arkadaşlar, burada bir televizyon var. Acaba ne var burada? Gidiyoruz şu an arkadaşlar kütüphaneye. Arkadaşlar bu arada Çamlıca Camii'nin müzesi de var. Yakında buraya da geliriz. Bilmiyorum ama ne zaman geleceğimizi. Arkadaşlar kütüphaneye geldim. Çok sessiz olmamız gerek. Arkadaşlar ben çalışıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.